Evet hanımlar, Gültenin Mutfağından lezzetlere evime hoş geldiniz. Bugün size e, sade bir kek yapacağım. Yani kendi tarifim bu kek. Yıllar önce bir arkadaşımla bir arada bulunmuştuk. E, bu keki tatmıştı. E, yorumlarında da bu keki istemiş. Gülten abla o tarifi istiyoruz diye. Ben de bugün size bu tarifi yapacağım. Reçelli kek. Şimdi hep beraber yapmaya başlıyoruz. dört yumurta kırdım. Bir bardak şeker koyuyorum. Bunları iyice çırpacağız şimdi. Şimdi yoğurdumuzu koyuyoruz. Bir bardak dolu dolu. Bir kabartma tozu, bir vanilin koyuyorum. Bunları tekrar çırpıyoruz yine. Bir bardak da yağımız var ama dolu dolu değil. Bir parmak aşağı. dört yumurta koyduk. Bir su bardağı, büyük su bardağı yoğurt koyduk. Bir yer, e, dolu dolu değil, bir parmak aşağıya bir bardak yağ koyduk. E, bir bardak şeker koyduk. Bir vanilya, bir kabartma tozu koyduk. Şimdi ununu koyuyoruz. Kontrollü olarak koyuyoruz unu. Yaklaşık burada üç buçuk bardak un var. Bir önce yapalım, sonra eğer isterse tekrar unu koyacağız, un koyacağız. Unu koyarken de bir, bir kaşık da bir kaşık da kabartma tozu koyuyorum. Karbonat koyuyorum pardon. Yaklaşık üç buçuk bardak unum var demiştim. Ee, üç bardak un gitti. Yarım bardağı kaldı. Kıvamı bu hanımlar. Fazla çok katı olmayacak. Çok da aşırı aşırı akışkan olmayacak. Normal ayarı bu. Şimdi tepsimize koyduk. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik e, fırına süreceğiz. Reçelini sonra dökeceğim. Yani piştikten sonra, adı ismi reçelli kek olduğu için piştikten sonra reçelini dökeceğim. Evet hanımlar, kekimiz pişti, çıkardık. Görüyorsunuz nasıl kabardığını. Şimdi biraz sıcaklığının geçmesini bekley bekleyeceğim. Dilimleyip reçelini dökeceğim. Hanımlar, kekimizi dilimliyoruz.
Evet hanımlar, dediğim gibi e, reçelli kek dedim. E, şimdi sizin evinizde de ne varsa, ne istiyorsanız, hangi e, şey istiyorsanız, reçel istiyorsanız onu dökebilirsiniz. Geçen yaptığım çilek reçelim var, ondan döküyorum ben. E, şimdi dökeceğim. Bir on dakika bekleyeceğim. Size sunum aşamasını göstereceğim. Reçelin nasıl bir kıvam verdiğini, nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz. E, reçelimizi döktük. Şimdi bir on dakika bekleyeceğiz. Sonra servis aşamasına geçeceğiz. O zaman göreceksiniz, çok harika görünecek. Şimdi kekimizi bakın, görüyorsunuz. O kadar güzel ki kıvamı. Tekrar bir tane daha göstereceğim size. Bakın. Bu e, hazır kek, ben pek hazır kek yemediğim için bilmiyorum da, şu hazır kekler alıyorsunuz, böyle ısırırken jöle geliyor ya, jöle tadı ağzınıza. Aynı o tat. Görüyor musunuz? Akışmış kenarlarında. Müthiş bir lezzet. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.